Buyurun. Ha, pardon.
Şimdi değerli arkadaşlar, Sayın Sıtkı Severoğlu dostumuz Siyasi Partiler Kanunu ve Seçim Kanunu'ndan bahsederek hakikaten Türkiye'nin toplumsal ve sosyal yapısına uymayan, lider bağımlılığı yaratan kanunların değişip değişmeyeceğini sordu. Biz öncelikle çağdaş bir anayasanın yeniden yapılmasından yanayız. Bırakın bu kanunları, bu kanunların da değişmesinden yanayız. Artık lider sultası dediğimiz olayın bitmesini biz daha çok arzu ediyoruz. Ha, bunun savunucusu olacak mıyız? Olacağız. Mesela dokunulmazlıklar konusunda ilk milletvekillerini, adayları bağlayan, taahhüdü alan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ayrıca da bizdeki demokratikleşme hareketleri sadece AB'ye uyum adı altında yapılıyor. Halbuki öyle değil. Türkiye'de yaşayan insanlar hak ettiği için geç kalmış yasal düzenlemeler var. Uyum yasaları var. Bugün halen İLO sözleşmeleri hayata geçmiyorsa, raflarda bekliyorsa bu bir çelişkidir. Ayrıca teşvik yasasında da biz genelinde bölgesel ve sektörel teşviği savunuyoruz. Ve Türkiye'de rekabet edebilecek, Türkiye'de kendini marka olarak tescil ettirecek ürünlerin, bu iletişim mi olur, bu tarım ürünleri mi olur, bu başka turizm mi olur? Bunlar da bölgesel ve sektörel teşviğin öne çıkarılmasından yanayız. Ayrıca da Gaziantep'e bugün yapılmış olan haksızlığın giderilmesini ivedilikle savunuyoruz. Bunun savunucusu olacağız. Herhalde siz de takdir edersiniz ki biz biraz söz verince şahsım ve partim adına söylüyorum, yaparız. Yani diğer partiler yapmaz demiyorum. Ayrıca hanımefendinin sözü, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri kadın hak ve özgürlüklerinin kesintisiz, eksiksiz, koşulsuz sağlanmasından yana. Şimdi ben burada Cumhuriyet Halk Partili bir aday olarak bulunuyorsam hanımefendinin konuşturulmaması diye bir şey söz konusu değil. Biz Türkiye'nin bir gerçeği var, Gaziantep'in de bir gerçeği var. 9 tane milletvekili çıkarma şansını yakalamamız demek hayaldir. Biz de kendimizi ön planda bulunan adaylar olarak size tanıtalım ki hesap sorma alışkanlığını, pardon, hesap sorma zorunluluğunu bize karşı hissedin diye. Yoksa hanımefendiyi dışlamamız veya hanımefendiyi size konuşturmamamız diye bir şey söz konusu değil. Ayrıca ben kadın erkek ayrımcılığının bu tür toplantılarda konuşulmasını pek uygun görmüyorum. Çünkü biz kafada bunları aşmışız. Bugün kız çocuklarımızın okutulmamasını ben de sizler kadar paylaşıyorsam, töre cinayetlerini ben de sizler kadar paylaşıyorsam, demek ki ben de kadın ve hak özgürlüklerinin bir numaralı savunucusu olmuşum demek. Eksiğimiz vardır, doğrudur. Eksiğimiz vardır. Ama kadınlarımızdan da lütfen rica ediyorum ben, siyasi yaşama katılsınlar. Siyasi yaşamda söz sahibi olmaya çalışsınlar, görev alsınlar ve kendi adaylarını desteklesinler. Bu bakımdan bu çerçevede değerlendirmek istedim. Kusura bakmayın. Buyurun. Hanımefendi.